Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendimi tanıtıyorum. Kendime yeni kanal açtım. Kanalımın adı Anıl'ın Oyun Dünyası. Kanalıma lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim şu an 30 abone. Like güzel bir like gelirse şu an, yani 30 like falan gelse çok sevinirim. Sizle Brawl Stars oynayacağız. Roblox oynayacağız. Öyle videolar çekeceğim. Öyle videolar çekeceğiz işte. Lütfen kanalıma abone olun. Anıl'ın Dünyası, Anıl'ın Oyun Dünyası, tekrardan söylüyorum. Lütfen abone olun ve like atın. Lütfen. Lütfen. Ve bay bay.